Herkese merhabalar. Ağır Sıklet Boks kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Tyson Fury neden yenildi? Bununla alakalı detaylı bir analiz yapacağım. Tabii Tyson Fury penceresinden bu karşılaşmayı pek yorumlamadık. Şimdi maçın üzerinden bayağı bir zaman geçti. Ben de yaklaşık bir yedi sekiz defa maçı tekrardan izledim. Ve Tyson Fury hani ne oldu da bir anda altıncı yedinci rounddan sonra tamamen karşılaşmayı Oleksandr Usyk'e verdi. Aslında biz bunları tahmin videosunda anlatmıştık. Neden karşılaşmayı Oleksandr Usyk'in kazanacağıyla alakalı. Ama şimdi e, maç içerisindeki olanlardan sonra, çünkü Tyson Fury e, gerçekten karşılaşmaya aslında kötü başlamadı. İyi bir şekilde e, götürdü belli bir yere kadar. Ondan sonra az önce de söylediğim gibi maç Oleksandr Usyk tarafına kaydı. Neden böyle oldu? Neden Fury maçı kaybetti? Şimdi detaylara geçelim. Tyson Fury e, karşılaşmada aslında e, gerçekten güzel şeyler ortaya koydu ilk roundlarda. Çünkü e, Oleksandr Usyk e, içeriye girmekte aslında zorlanıyordu ilk altıncı yedinci rounda kadar ve e, dokuzuncu rounda kadar e, Tyson Fury aslında öyle çok ağam şahım geride değildi karşılaşmada. Ama maç içerisinde bu görüntüde de gördüğünüz gibi işte ellerini arkaya alması, e, kollarını, gardını aşağıda tutması Tyson Fury'nin biraz da aslında sonunu getiren etmenlerden, e, kritik durumlardan bir tanesi oldu diye söyleyebilirim. Tyson Fury karşılaşmada aslında Oleksandr Usyk'i uzak tutmaya çalıştı ve bazı roundlarda da bunu başardı. E, zaten Tyson Fury'nin buradaki yanlışı şu oldu. Oleksandr Usyk karşısında boks yapmaya çalıştı. Yani boks yaparak maçı kazanmaya çalıştı. Bu da çok büyük bir hataydı. Çünkü Oleksandr Usyk'in oyun planına e, devam etmek anlamına geliyordu böyle yapması. Dolayısıyla e, Tyson Fury'nin en büyük hatalarından bir tanesi de bu oldu. E, zaman zaman dediğimiz gibi işte görüntüde de var. Oleksandr Usyk'i gayet iyi bir şekilde yakaladı. Jablarını güzel bir şekilde kullandı Tyson Fury. Ama bunun sürekliliği olmadı. Neden sürekliliği olmadı? Çünkü Oleksandr Usyk'in footwork'üne, ayak hızına Tyson Fury bir noktadan sonra yetişemeyeceği belliydi. Yani bunlar tamamen fiziksel şartlardan dolayı olan durumlar. Ben zaten Tyson Fury'nin ayaklarının yavaşlığından bahsetmiştim. Ha bu maçta biraz daha hızlıydı kilo verdiği için ama yine de e, Oleksandr Usyk'le beraber boy ölçüşecek bir ayak hızı bulunmuyor. Ama e, hem boyuna hem kilosuna göre gerçekten gayet hareketliydi Tyson Fury.
Dolayısıyla maç içerisinde e, artık Oleksandr Usyk içeriye girmenin yolunu da bulmuştu. Çünkü e, ilk roundlarda iyice süzüyordu Tyson Fury'yi ve e, özellikle altıncı rounddan sonra da tamamen e, yumruklarını isabet ettirmeye başladı e, Tyson Fury'ye ve Tyson Fury de artık bunlardan etkilenmeye ve e, gerçekten o kondisyonunu da kaybetmeye başladı. Dolayısıyla artık gardını düşürmeye başladı. dokuzuncu roundda da öyle bir yumruğu yedikten sonra e, gerçekten e, böyle iplere uzandı. İpler olmasaydı zaten yere düşecek bir konumdaydı Tyson Fury. E, zaten hakem o yüzden saymaya başladı. Hani bununla alakalı video da yaptım. E, bunu uzatmayacağım bu durumu. E, Tyson Fury bu duruma düşmesinin sebebi yine gardını düşük tutmasıydı ve e, çok yakın mesafeden, hani elleriniz aşağıda olduğu zaman karşınızda kısa boylu bir boksör varsa ve tecrübeli, yetenekli bir boksör varsa size yumruk isabet ettirmesi çok kolay oluyor. Çünkü bütün bedeniniz e, rakibin karşısında açık bir hedef olarak duruyor. E, Tyson Fury'nin e, yanlışı burada bu oldu. Oleksandr Usyk'i zaman zaman maç içerisinde çok hafife aldı. E, gardını indirerekten. E zaten burada hani iplerin üzerinde böyle hani gardını indirmesi çok büyük hataydı. Bunu da zaten Oleksandr Usyk değerlendirdi ve görüyorsunuz gerçekten Tyson Fury ne hale geldi karşılaşmada. Ee, ben hani canlı anlatırken de söylemiştim. Tyson Fury kendinde değil, Tyson Fury kendinde değil. Gerçekten kendisinden geçti. Hani Tyson Fury daha önceden de böyle Deontay Wilder maçında falan biliyorsunuz düştü, adeta dirildi, tekrardan geldi. Ama bu karşılaşmada e, gerçekten hani ipler olmasaydı da yere düşseydi kalkması bence o kadar da kolay olmayacaktı diye söyleyebilirim. Ama Tyson Fury gerçekten çok inanılmaz bir boksör. Neden inanılmaz bir boksör? Çünkü kendini çok çabuk toparladı. Tabii bunda hakemin de biraz payı var. Ee, hakem hani dört beş saniye bir zaman kazandırdı Tyson Fury'e diye söyleyebilirim. Çünkü hakem e, Tyson Fury'nin eldivenlerini kontrol etmeye gidiyor. Hani o e, ayağa doğrulduktan sonra ilk seferde kontrol ediyor. Sonra bir daha kontrol etmeye gidiyor. İşte eldivenlerini bana uzat gibisinden söylüyor. Burada dört beş saniye geçiyor tabi. E, bunlar da tabi eleştirilecek konular. E, Tyson Fury'nin İşte tekrar e, burada görselde gördüğümüz gibi yanlışları bu oldu. Her zaman böyle maç içerisinde işi alaya alması, e, karşısında da böyle profesyonel, tecrübeli ve çok yetenekli bir boksör olduğunu unutması onun maç içerisinde sonunu getirdi. Eğer böyle davranışlara girmeyip de daha ciddi bir şekilde e, Oleksandr Usyk'i yine japlarıyla beraber uzak tutsaydı ve boks yapmaya çalışmasaydı karşılaşmada avantajlı bir konuma geçecekti. Ve Tyson Fury e, bu maçta nasıl dövüşmeliydi? Tıpkı hani Lennox Lewis'in Evander Holyfield'a karşı dövüştüğü gibi e, birkaç yumruk atacaktı. Japlarıyla uzak tutacaktı ve hemen sarılacaktı. Tabi Oleksandr Usyk hani bu sarılmalara izin vermiyor da e, oldu maç içerisinde. Çünkü çok tecrübeli bir isim, hareketli bir isim. Ama Tyson Fury'nin bir şekilde sarılmayı başarması e, gerekiyor bu karşılaşmalarda. Hani Oleksandr Usyk'e karşı bir varlık gösterebilmesi için. Çünkü boks yapmaya çalıştığında gerçekten Oleksandr Usyk e, zaten e, istediği de bu maçı kazanmış olur. Tyson Fury ise o kirli boksunu yapması gerekiyor ve tıpkı Vladimir Klitschko maçındaki gibi, Deontay Wilder iki karşılaşmasındaki gibi rakibi böyle artık sarılmaktan bunaltması gerekiyor ve uzaktan dövüşmesi gerekiyor. Tıpkı bu görüntüde olduğu gibi bunları yaptığında zaten Oleksandr Usyk kolay kolay içeriye giremeyecektir. İçeriye girme fırsatı bulduğunda da Tyson Fury hemen sarılacaktır. Dolayısıyla e, Tyson Fury sıkıntı çekmeden maçı kazanabilirdi. E, ben zaten yüz on beş yüz on iki Usyk'e verdim. Yani Tyson Fury aslında iki round daha kazansaydı bu karşılaşmada e, otoriteler, hani lobi tarafı Tyson Fury'den ağır bastığı için belki de split decision'la Tyson Fury'e maçı vereceklerdi. Yenilmelerine, e, yani yenilmesine aslında bu sebep oldu e, diye söyleyebilirim. Gerçekten hani Tyson Fury e, rövanş maçında bu olaylara dikkat ederse ve böyle rakibini alaya almazsa, uzaktan dövüşürse, boks yapmaya çalışmazsa e, gerçekten e, bir fırsatı olacaktır mutlaka. E, kendisi de hani basın toplantısında dedi ki e, benim bu karşılaşmada dedi hani hatam, e, rakibimi dedi çok hani küçümsedim, alaya aldım onu. Aslında o kadar da zor bir maç değildi diye söyledi. Bu hatta çok kolay bir maçtı diye söyledi. Tabii Tyson Fury'nin açıklamaları biraz garip olabiliyor böyle.
E, ama yine de hani çok böyle e, şey bir maç değildi. Yani Oleksandr Usyk bir eli e, yağda bir eli balda bu maça kazanmadı. Tyson Fury de gerçekten iyi dövüştü. E, rövanşta ben her ne kadar Oleksandr Usyk'in yine sayıyla kazanacağını düşünsem de Tyson Fury'nin yenilgileri e, bu bahsettiğim konulardı. Tyson Fury yine basın toplantısında dedi ki benim bu maça dedi hazırlanacak süremin dedi az olması dedi e, beni dedi etkilemedi. Daha uzun bir sürede hazırlansaydım dedi yine bu akşamkinden farklı bir sonuç olmayacaktı diye söylemişti. E, yani burada Tyson Fury aslında yaptığı hataları kabul ediyor. E, ama e, tabii ki biraz da hani kendisini e, aşağı vurmamak için e, hani belli bir konumda kalıyor sözlerinde. Ama gerçekten e, Oleksandr Usyk'e bayağı bir kredi verdi ve hatalarını da anladı diye düşünüyorum. Tyson Fury'nin e, tabii ki fiziki şartları, işte ayaklarının yavaşlığı, bunlar kolay kolay artık düzelmeyecektir. Ama bahsettiğim konularda işte boks yapmadan, e, uzaktan dövüşerek, kirli dövüşerek e, maç yaparsa Oleksandr Usyk'e karşı bir e, kazanma ihtimali olabilir. Çünkü vücudunu gerçekten ve boyunun e, uzunluğunu iyi kullanan bir boksör Tyson Fury. Yenilgisinin sebepleri de yine tekrardan söylediğim gibi rakibini alaya alması, yakında e, dövüşürken gardını düşürmesi e, ve boks yapmaya çalışması yetenekli bir boksöre karşı. Bunlar Tyson Fury'nin e, boks açısından yanlışlarıydı. Tabii mental açıdan hataları da yine bu e, işte rakibini alaya alması, küçümsemesi gibi olaylardı. Çünkü karşılaşmaya ben hani Oleksandr Usyk e, karşısında nasıl olsa bir galibiyet alırım diye geldi. Ama bu iş böyle olmadı. Yine de Tyson Fury'nin çabasını ben maç içerisinde beğendim. E, yani bu karşılaşmayla alakalı e, Tyson Fury bence dersini almıştır. Eğer almadıysa e, rövanş maçında daha zor bir duruma düşebilir Tyson Fury. Ama ben dersini aldığını düşünüyorum ve rövanş maçının daha yakın bir maç e, olacağına inanıyorum. Evet, e, Tyson Fury'nin yenilgisiyle alakalı e, sizler neler düşünüyorsunuz? Neden yenildi? Bunları da lütfen e, sizler de yorumlara yazmayı unutmayın. E, videolarda gerçekten e, hemen hemen böyle her e, önemli noktalara değinmeye çalışıyorum. Sizler de desteğinizi e, lütfen esirgemeyin. Abone olmayı ve e, bildirimleri açmayı, arkadaşlarınızla kanalımızı paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.